Ana Haber Ajansı'ndan merhabalar sevgili seyirciler. Evet, bugünkü genç arkadaşım, genç konuğum Zafer Partisi Muratpaşa İlçe Başkanı Furkan Bedir. Hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim Cevdet Bey.
Evet, e, siyaset gençlere e, yakışıyor diyoruz. Siyaseti artık gençler yapsın istiyoruz. Çünkü genç nesil ve genç nüfus gitgide çoğalıyor. E, o yüzden onların en iyi sesi ve onları en iyi anlayan kişiler de sizler olacaksınız. Ve sen de çok genç bir yaşta siyasete atıldın ve siyaset yapıyorsun.
Evet.
Ben seni tabii daha eskiden tanıyorum. E, ama kısaca sen bir kendini buradan tanıtır mısın?
Tabii ki. Ee, ismim Furkan Bedir. Ee, Sivas Suşehirliyim aslında. bin dokuz yüz doksan üç yılında doğdum. Ee, İlk orta ve lise öğrenimimi Sivas'ta bitirdikten sonra e, içimizdeki o basın aşkıyla da biraz İstanbul'da e, basın yayında erken yaşlarda görev aldık. E, radyo programcılığı ve televizyon programcılığı mezunuyum. Uzun yıllarda sektörel faaliyetler gerçekleştirdim alanımla ilgili. Şu an Antalya'dayım. Bir organizasyon şirketim var. E, bir de kast ajansım var. E, reklam sektöründe faaliyet alanlarımız var. E, bu şekilde Antalya'da faaliyet yürütüyoruz.
Ne güzel. Çok güzel. Peki e, fiya- siyaset nereden geldi aklına?
E, siyaset aslında bizde biraz e, babadan gelen, aileden gelen e, alışkanlık da vardı tabii ama ben e, siyasetle aktif olarak e, uğraşmadım. Ama tabii ki e, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'na bir Sivaslı olarak da e, hemşerimiz e, çok büyük saygımız ve e, sevgimiz de vardı.
Hemşeriniz, evet.
E, Büyük Birlik Partisi vasıtasıyla e, siyasete e, sempati duydum. E, Zafer Partisi ile de Ümit Hocamız gibi e, bir öncünün çıkmasıyla da Zafer Partisi kadrolarında sizin de biraz önce söylediğiniz gibi gençlerin yer alması gerektiğini düşünerek e, bizler de bu hareketin içerisinde bulunmaya başladık.
Bulundunuz. Çok güzel, çok harika. Evet e, sevgili seyirciler, Zafer Partisi bana göre e, en e, hızla ilerleyen ve de en büyük sürprizi yapacak parti. Bunu her yerde her zaman söylüyorum. E, bilhassa gençler Ümit Özdağ hocamızı çok seviyorlar. Yani bunu kime sorsam aynısını söylüyor.
Evet.
Hatta o on sekiz yaşında oğlum bile e, ben e, Ümit Özdağ'a oy vereceğim diyor ki ilk defa hayatında siyasetten bir oy kullanacak, bir partiye oy verecek. Böyle bir düşünceye sahip. Tabii özgür kendisi, her anlamda kime isterse oy verir. Ee, onu gözlemliyorum. Yani baktığım zaman gençlerin e, Ümit Hoca'ya karşı olan e, ilgileri ve sevgileri çok büyük. E, hani e, gençler çok öyle yaşı büyük insanlara hani biraz e, babacana daha bir yakın duruyorlardı.
Evet.
E, onu biraz daha sempatik buluyorlardı. Ama ne olduysa birdenbire e, Ümit Hoca'ya e, ilgi daha çok arttı. E, o yüzden ben de e, çok önemli ve dikkatle izliyorum. Zafer Partisi'ni takip ediyorum.
Teşekkür ederiz.
E, sizin de orada olmanız çok güzel. Gençlerin orada olması çok çok başarılı olur inşallah. Evet, e, Zafer Partisi Ümit Özdağ'ı biliyoruz ve tanıyoruz. Düşüncelerini ve fikirlerini defaten e, Ekranlardan herkes izledi. Ama e, sizler burada Antalya'da yerelde e, neler yapacaksınız? Onu öğrenmek istiyorum. E, çalışmalarınız burada neler olacak?
Tabii ki. Ee, öncelikle konuya şuradan başlamak isterim. Ee, biraz önce sizin de söylediğiniz gibi gerçekten Ümit Hoca'ya gençler tarafından e, çok büyük bir sevgi var. E, sevgi seli var hatta. Ee, özellikle biz bunu geçtiğimiz hafta e, büyük kurultayımızda Ankara'da da gördük. Türkiye'nin her tarafından e, Zafer Partisi'ni seven, Ümit Hocamızı seven e, gençlerimiz de oradaydı. Hınca hınç dolu bir salon vardı. Şimdi gençlerin Ümit Hoca'yı e, sevmesinin bir de sebebi var. Aslında gençler Ümit Hoca'yı tanıyor. E, Profesör Doktor Ümit Özdağ ismini e, hakimler ve e, malum sosyal medyadan e, son zamanlarda özellikle e, Ümit Hoca'ya karşı artan bir sevgiseli var. E, Ümit Hoca'nın tabii ki bir eğitimci olması gençler adına da e, çok önemli. Çünkü gençler de Ümit Hoca'yı kendilerine yakın buluyorlar. Açıkçası Ümit Hoca'ya olan sevgi de biraz buradan da geliyor diyebilirim. Ee, Antalya bazına inmek istedik Zafer Partisi ile ilgili. Tabii bizim e, konu olarak önceliğimiz gençler olduğu için gençlere dair e, bizim e, Antalya bazında yürütmek istediğimiz birçok proje var. Şimdi ilkle, e, öncelikle Cevdet Bey şunu söylemek isterim. Antalya e, iyi bir turizm kenti. Hatta Türkiye'nin turizm konusunda e, lokomotif e, İstanbul ve e, Antalya olmak üzere iki şehri olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki yine e, İzmir, e, aynı zamanda Karadeniz bölgesinde farklı illerimiz var ama genellikle yurt dışından e, gelen e, turistler e, Antalya'daki otel tatillerini tercih ediyorlar.
Tercih ediyorum. Evet.
Bizim gençlerle ilgili projemiz şimdi Antalya'da bu kadar turist akını varken, bu kadar turist Antalya'ya geliyorken bir, öncelikle bizim gençlerimiz birkaç dile hakim olmalılar. Yani sadece Rusçayı değil de aynı zamanda İngilizceyi, Almancayı ve farklı dilleri de konuşabilen yetkinliğe sahip arkadaşlar olmalılar ki Antalya'daki ticareti, iletişimi de bu şekilde güçlendirelim. Zafer Partisi olarak biz iktidara geldiğimiz e, takdirde e, biz kesinlikle her ilimizde sadece Antalya bölgesindeki çocuklarımıza özel değil, farklı dil ve seminer kursları, eğitimleri vermeyi planlıyoruz. Bu tarz bir planımız var. Antalya'nın öncelikle gençlerle ilgili e, <laughs> muhakkak ki e, kanayan yaralarından bir tanesi de bu olduğunu düşünüyorum ben.
E, hocam eğitimci olunca tabii eğitime önem verecek. Belli oldu bu başta. Güzel, harika. Birisi tabii.
E şimdi biz de aynı şehirde yaşıyoruz. Ben Konyaaltı sahiline çıktığımda, yürüdüğüm zaman e, ben de e, yabancı dil bilmiyorum ama bir vatandaş da bana bir şey sorsa dahi cevap verebilecek yeterliğe sahip değiliz. E, bunu da gençlere e, aynı zamanda e, sunmak istiyoruz.
Güzel.
Bu projelerimizden bir tanesi.
Birisi.
İkinci proje olarak e, biliyorsunuz Antalya'da genellikle mezun olan gençler otellerde, otel bölgelerinde iş buluyorlar, oralarda faaliyet yürütüyorlar. Aynı zamanda dil eğitiminin yanında da mesleki yeterlilik eğitimi vermek istiyoruz biz. Yani öğrenci lisede evet belli bir programda okuduysa, e, üniversitede belli bir program tercih ettiyse bir üçüncü alternatif olarak da farklı şekilde farklı meslekler edinebileceği kurslar açmayı, e, bu kurslarda da öğrencilere eğitim vermeyi düşünüyoruz. Şimdi işin aslına bakarsanız ben radyo ve televizyon programcılığı mezunu bir öğrenciydim ama şu an ticari faaliyetler yürütüyorum ve bir organizasyon şirketim var. Yani Türkiye standartlarına baktığınızda da mezun olanların genellikle yüzde yetmiş gibi bir oranın kendi işini yapmadığını göreceksiniz.
Öyle.
Bir mesleki yeterlilik öğrencilerimize, genç kardeşlerimize kazandırmak Türkiye'nin de kazanımları açısından ileride çok önemli olacaktır düşüncesi içerisindeyim.
Doğru.
Devam edelim mi? Bizim <laughs> Antalya'daki gençlerle ilgili e, ciddi politikalarımız var.
Evet. De, güzel, devam. Gayet iyi. Ee, peki.
E, İnşallah gençleri de, bu arada bunu da buradan söylemiş olayım, E, Antalya Zafer Partisi'ne davet ediyoruz. En azından hocamızı e, ve partimizi, teşkilatımızı e, daha yakından tanımaları adına herkese de kapımızın açık olduğunu bildirelim buradan bir daha. E, sanat faaliyetleriyle ilgili benim söylemek istediğim şeyler var. Benim de takip ettiğim kadarıyla Türkiye'ye gelen birçok ünlü sanatçı İstanbul konserini veriyor, Antalya konserini veriyor. Ya dönmeden üçüncü bir konseri yapmadan ülkesine dönüyor ya da bir İzmir, Ankara farklı şekillerde programlar yapıp tamamlıyor. Ben Ankara'daki kesimi de biraz yaşım genç olduğu için yakından takip ediyorum. İstanbul'dakileri de, Antalya'da hakeza içerisindeyiz. Öğrencilerimizin, gençlerin ben sanat faaliyetlerine gerçekten çok yatkın olduğunu ama bu tip organizasyonların belli bir bilet maliyeti, belli bir külfeti olduğu için genç kardeşlerimize maalesef ki katılamadıklarını gözlemliyorum. Şimdi genç kardeşlerimizin de buradan hakkını yemek istemiyorum. Tabii ki yani ücretsiz bir etkinlik vardı da biz mi gitmedik tarzında düşüncelere yol açmasın. Zafer Partisi tam da bunu yapacak. Biz bütün öğrencilerimize, bütün şehirlerimizde sosyal ve kültürel aktivitelerin tamamına ücretsiz katılabileceği şekilde bir öğrenci kart gibi bir proje üretip çıkarıp öğrencilerimizin de sosyal faaliyet alanlarına çekilmesi ve buralarda sosyalleşmesini yine istiyoruz. Bununla ilgili de ciddi çalışmalarımız olacağını düşünüyorum.
Evet, gayet güzel. Peki yemesi, içmesi, taşıtı, ulaşımı, asıl sorun bu.
Yani mevcut okulda, şu anki okul düzeninde e, tabii ki Antalya'da e, biz de sosyal e, Sorumluluk projeleri kapsamında da farklı etkinlikler yürüttük ama maalesef iktidarda olmadığımız için bu tip konulara da çok yakın geri dönüşler alamadığımı söylemek isterim. Antalya'da bugün otobüs ücreti sekiz sekiz buçuk T L civarında. Bu çok ciddi bir maliyet.
Yani dışarıda yemek yeme maliyetleri de çok arttı haklı olarak.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Ben öncelikle hiçbir öğrenciden zaten okula eğitimine devam edebilmesi için ulaşım maliyeti alınmamasını istiyorum. Böyle olmalı. Biz öğrencilerimize böyle sahip çıkmalıyız. Ya da ülkemizin farklı yerlerinden Antalya'mıza gelen üniversite öğrencilerini el üzerinde tutarak bizim onlara öğrenci yurt imkanı sağlamamız gerekiyor. E, maalesef şu an Antalya'daki kira e, fiyatlarına hepimiz hakimiz. Bugün bir artı sıfır bir stüdyo dairede bile sekiz bin T L istendiğini ve üç öğrencinin, dört öğrencinin bir artı sıfır stüdyo bir dairede konakladığını, kaldığını, eğitimine devam ettiğini ben çok iyi biliyorum. Peki neden bizim yeterli yurtlarımız var? Buradaki K Y K malum yetmiyor. Devletin de bu konuyla ilgili özellikle Antalya bazında herhangi bir çalışması olduğunu düşünmüyorum. Ümit hocamızın da söylediği gibi biz Türkiye'deki her öğrencimizin öncelikle tek başına kalabileceği bir kişilik, tek kişilik odalarda bilgisayarının, internetinin sağlanması hususunda, konaklaması hususunda öğrencinin konforu ve rahatlığı açısından tek kişilik odalarda eğitimine devam edebileceği yurtlar inşa etmeyi inşallah planlıyoruz. Bu kesinlikle üzerimizde, üzerinde durduğumuz çok ciddi bir husus. Öğrencilerin bu konuyla ilgili çok ciddi şikayetleri var. Özellikle şuna değinmek istiyorum. Sayın Genel Başkanımız Antalya'ya geldiğinde burada Akdeniz Üniversitesi'nin önünde bizim bir basın açıklamamız oldu. Akdeniz Üniversitesi'nde son yıllara bakarsanız çok ciddi derecede öğrenci intiharları ile ilgili durumlar var. Öncelikle bunların araştırılması lazım ve bu öğrencilerden bazılarının, intihar eden öğrencilerden bazılarının ailesine yurtta çıkan yemekleri yiyemiyoruz, yurt koşulları çok kötü dediği durumları biliyoruz. Aileleriyle de görüşüyoruz. Aynı zamanda bu tip yurtlarda kalamayan, devlet yurtlarında kalamayan gençlerimizin, öğrencilerimizin de maalesef ki cemaat, tarikat gibi yurtlara katıldığına da şahidiz.
Zorunlu kalıyorlar, evet.
Zafer Partisi bu konuda gerekeni yapacaktır.
Evet. Evet, daha diğer altta yine görüyorum.
Evet.
Bayağı bir şeyler var. Genel anlamda bunlar tahmin ediyorum. Evet, başlık var, sığınmacılar demişsin.
Evet.
Ee, Türkiye sorunlarına geleceğiz. Türkiye ile ilgili, ülkemizin sorunlarıyla ilgili tabii ki e, Ümit Özdağ'ın da e, çok üstüne bastırdığı bilhassa sığınmacılar konusu gençler var.
Gençlerle ilgili olan kısım sizi tatmin etti mi? Bu arada e, etmediyse
Ee, daha varsa tabii konuşuruz sabaha kadar ama e, bir yandan süremiz de çok kısıtlı.
evet.
Devam ederiz farklı bölümlerde. Bunlara da gelelim.
İnşallah.
E, ben şunu e, zaten algılıyorum.
Gençlere e, hitap eden bir genel başkan. Çünkü mesleği o, eğitimci. E, onların en iyi sorununu en yakından bilen kişi de o. Okullarda zaten, e, üniversitelerde zaten bütün sorunlarını biliyor. E, gençlere en çok hızlı bir şekilde de ulaşan birisi. E, tahmin ediyorum evet. Geldiğinde gençlerin ciddi sesi olacağını, gençler de kendileri de görüyor zaten. Gördükleri için de e, Ümit Hoca'ya çok değer verip ve seviyorlar. Evet, e, genel politikalar anlamında neler söyleyebilirsin? Evet.
Ee, sizleri eskiden beri tanıdığımız için programımıza iyi hazırlandık. <laughs>
<laughs> Evet, bayağı dersini çalışmış gelmiş.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet. Evet.
Ee, Bugün e, Türkiye'mizde maalesef ki e, hepimiz sosyal medyada farklı şekillerde şahit oluyoruz. İnsanlar tırla, kamyonla artık getirilip İstanbul'un, e, Antalya'nın, Ankara'nın farklı bölgelerine bırakılıyorlar. Hiçbir denetim yok. E, Bu kişilerin kimlikleri vesaire, kim oldukları, herhangi bir terör örgütüyle bağlantılı olup olmadıkları konusunda bir araştırma yok. Açıkçası Türkiye sınırları e, malum yol geçen anına dönmüş durumda. Şimdi yapılan araştırmalara da ben biraz değinmek istiyorum. Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Bitlis gibi illerimizdeki esnaf sayıları gözetildiği zaman bu illerde e, yaklaşık olarak artık bin bin iki yüz tane Suriyeli esnafın kayıtlı olduğu söyleniyor.
Ben şurayı da bir parantez açayım ama e, şu o hani tabii yol geçen hanı gibi e, ama yine e, yakalanıyorlar.
Buyurun.
Yine e, kim olduklarına bakılıyor zaman zaman. Yani güvenlik güçlerimizi burada zayıf göstermeyelim. Onlar da e, canına dişine katarak çalışıyor. E, hani hükümetin politikasını e, şey yapmayalım, e, ne derler, e, övmeyeyim ama e, güvenlik güçlerimiz bu sığınmacılar konusunda hakikaten gerek biliyorsun Yunanistan'a giderken olsun, deniz kuvvetleri olsun, karada yine olsun, yine otobüslerde olsun askerimiz, polisimiz bu konuda iyi çalışıyor. Onlara burada, onlar hiç çalışmasa ne olur acaba diye sorarsan tabii ki patlar gider ama onlar e, görevini e, yapıyor, onu hakkını yemeyelim onların.
Şuna muhakkak ki e, şuna Şuna tabii ki şuna tabii ki değinmek isterim. Yani muhakkak ki bizler de internetten ve televizyon kanallarından şahit oluyoruz.
Görüyoruz ha.
Ee, Yunanistan'a ve Avrupa'ya geçmek isteyen e, o mültecilere de her zaman ilk kucağını açan bizim güvenlik güçlerimiz oluyor.
Yine güvenlik görevlerimiz tabii.
Bu söylemek istediğim e, tabii ki güvenlik güçlerimizi kastederek değil ama e, maalesef ki eskisi kadar bir denetim olmadığını siz de takdir edersiniz.
Aynen, aynen. Yani onu evet. Ama hükümetin politikası başka. Evet. Evet, evet, evet.
E, o- evet, maalesef.
Hükümetin politikası başka. Evet, devam edelim.
E, Evet, e, Antep, Kilis, Urfa ve Bitlis gibi illerimizde artık e, bin ve üzeri e, esnaf var, Suriyeli esnaf var.
Ee, esnafta kalmıştık.
E, bunların e, birçoğunun vergi levhası yok, vergi kaydı yok. E, belediyeye
Muaflar bir takım şeylerden, korunma altındalar.
muaf olanlar da var.
Para alıyorlar, yardım alıyorlar.
E, yani muhakkak ki ama denetim de yok, herhangi bir denetim de yok açıkçası.
Sığınmacı oldukları için. E tabii sigortasız çalıştırılıyorlar. Onu zaten kendisi biliyorsunuz bakan e, anlatmıştı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, sigortasız yok, sigortaları yok. E, orada fabrikalarda De, ne derler? Ucuz işçilik.
Evet.
Evet.
Şimdi bir de şöyle bir durum var e, Cevdet Bey, bu gelen e, Suriyelilerin e, hiçbiri e, Türk esnaflardan da alışveriş yapmıyor bu arada.
E, kendi aralarında oluyor.
Yani kendi aralarında bir alışverişleri söz konusu. Aynı zamanda bu e, göç nüfusundan sonra belirtmiş olduğum illerde yüzde doksan sekize e, varan oranlara kadar Türk esnaf e, işinin düştüğünü söylüyor. Yani yoğun bir göç dalgası özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesine geldiği için o bölgedeki esnaflarımız gerçekten zor durumda. Tabii ki ben şuna da değinmek istiyorum. Ee, onların göçleriyle birlikte artan bir e, kira durumları da maalesef söz konusu. Esnaf bundan da en fazla şikayetçi. Ee, bir de şimdi pandemi dönemini atlattık malum. Pandemi döneminde benim bu saymış olduğum illerdeki Gaziantep'teki, Kilis'teki, Urfa'daki, Bitlis'teki ve o bölgedeki birçok esnaf kapalı olmasına rağmen, ticaret yapamamasına rağmen tüm vergilerini, vergi borçlarını ödedikleri halde Suriyelilerden de hiçbir vergi alınması, alınmaması, vergiye tabi tutulamaması e, ya da tutulmaması e, malum bizim o bölgelerdeki Türk esnaflarımızı da önemli ve ciddi oranda e, etkilemiş durumda.
Şurada bir parantez açalım. Şimdi biz e, burada e, Suriye'den gelen insanlara karşı e, herhangi bir e, art niyetli, kötü düşüncemiz yok. Yani bizi ve konuşmalarımızı e, faşizan konuşmalar olarak algılamasınlar. Çünkü biz e, insanla ilgili, Suriye'de olan insanlarla ilgili de en e, kötü e, anlamda veyahut da en e, ne bileyim sıkıntılı bir düşünceye sahip değiliz. Doğru mu burada?
Doğrudur.
İnsandır. Bakıyoruz, bakacağız.
Muhakkak ki.
İnsandır, bizim misafirimizdir, destekleyeceğiz. Ama bizim burada beğenmediğimiz ne var? Hükümetin politikası var. Yani iktidarın politikaları yüzünden oluyor bunlar.
Muhakkak ki.
Yani oradaki Suriyeli vatandaşların para alması, işte ticarethane açtığında vergi almaması ve o bölgede yaşayan Türk vatandaşların sıkıntılarının ana temeli ve sebebi hükümetin yanlış politikaları. Yani Suriyeli oldukları için biz Suriyelilere düşman değiliz, doğru mu?
Muhakkak ki. Muhakkak ki tabii ki.
Burada bunu ayrıştıralım.
Biz
Sonra e, farklı ve yanlış anlarlar partiyi.
Biz herkesi zaten e, insani olarak eşit görüyoruz.
Evet.
Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Yani malum e, Suriyeli, e, Ukraynalı, Rus farklı milletlerden ve e, işte Bangladeş'ten, Pakistan'dan, farklı yerlerden de e, Afrika'dan ülkemize gelen fazla sığınmacılar var.
Fark etmiyor. Tabii ki. Tabii geliyor. Hepsi geliyor. Bu, bu, bu tabii tabii.
Bizim sorunumuz belli bir şeye indirgemek değil bunu.
Hükümetin belli politikaları. Değil mi?
Bizim sorunumuz Türkiye'deki sığınmacı ve mülteci akımıyla ilgili.
Bu, bu, bunu hükümetin doğru yönetememesi.
E,
Ben, bizde sorun orada.
Şunu şunu öncelikle söylemek istiyorum. Zaten biz gelen sığınmacılara geldikleri ülkeden e, her zaman daha iyi bakan bir Türkiye olduk.
Öyle, öyle.
Burada biraz önce saydığım maddelerde gelip bugün evet maalesef
Bizi hiçbiri yapmaz mı? Bugün Suriye başımıza bir şey gelse Suriye bizim Bize bakmayabilir.
Biz bunu kendi vatandaşımıza da yapmıyoruz Cevdet Bey.
Bunu bakmaz. Evet.
Yani ben gidip yarın bir ticarethane açmak istediğimde benden elli tane evrak istenilip elli tane belge istenildiği, paralar istenildiği bir durumda Suriyelilere bunun yapılıp Türk vatandaşının da bunlardan muaf tutulmasına biz karşıyız.
Oo, tabii tabii. Paralar istenir, ödemeler tabii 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 tabii. Tabii. İşte biz bu politikaya ve yönetim sistemine karşıyız. Doğru.
Maalesef.
Evet.
Ee, aynı zamanda bu sığınmacıların, gelen sığınmacıların ülkemizde e, farklı konularda artık tehdit oluşturduğu durumlar var. E, hepimiz sosyal medyadan, televizyonlardan izliyoruz. E, ülkemizde birçok e, cinayetler, gasp olayları, işte e, farklı mafyacılık yapılanmaları gibi birçok e, durumda söz konusu. Mesela bir tanesine örnek vereyim. on bir Eylül iki bin yirmi iki Afyon Postası gazetesinin haberi. Aynı zamanda da e, bu haber e, bizim Mevlüt e, Tekdemir, Zafer Partisi Afyon İl Başkanımız e, tarafından da e, doğrulanmış e, bir haber. Kendisi de zaten Twitter'ından paylaşmıştı. Afyon'da e, bir okulda üçüncü sınıf öğrencilere bakıldığı zaman üçüncü sınıf öğrenci, Suriyeli öğrenci sayısı maalesef şu an Türkleri geçmiş durumda.
Abi. Yani sınıfta Türk öğrenciden çok Suriyeli öğrenci.
Yani <laughs> evet, on yedi tane Suriyeli öğrenci mevcut, on dört tane de e, Türk öğrenci mevcut. E, bizim Afyon'daki bir e, okulumuzun, e, Kocatepe Okulu'nun e, üçüncü sınıflarında.
Tabii ki biliyorsunuz bu sadece AK Parti'nin politikası değil, e, Avrupa Birliği'nin de e, biliyorsun e, bu konuda e, Türkiye'yi mülteci ülkesi yapma planı ve projesi. Bildiğin gibi. Yurt, yani dış güçlerin de Türkiye'ye, yani o, benim ülkeme gelmesin sen bak, biz sana para verelim diyorlar.
Maalesef ama evet. Avrupa'da Avrupa'da tabii ki Avrupa'da hiçbir ülkeye dayandıramadıklarını bugün Türkiye'ye dayandırmaya çalışıyorlar.
Evet. Dayandırıyorlar, çalışmıyorlar, dayandırıyorlar.
Ama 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 biz şunu söylüyoruz.
Dayandırıyorlar.
E, Türkiye bir otel değildir. Türkiye bir istila bölgesi de değildir. Kesinlikle gelen sığınmacılara, kesinlikle şunu söylemek istiyorum.
Ama Osmanlı'dan beri böyle bak. İnan Osmanlı'dan beri bu, bu ülke hep böyle olmuş.
Bakın, hep söylediğimiz bir şey var.
Hep böyle olmuş.
Sayın Genel Başkanımızın da söylediği, Türkiye büyük bir millettir.
Evet. Evet. Evet.
Türkiye dara düşene her zaman kucağını açar, yardımını eder.
Her zaman destek. Evet. Evet. Evet.
Ama Türkiye'deki şu an kendi vatandaşlarımızın yaşadığı hayat koşullarını göz önüne alırsak biz bu misafirliğin uzadığını düşünüyoruz.
Çok sıkı. Tabii ki. Çok fazla uzadı. Çok fazla uzadı.
Artık artık kontrollü bir şekilde e, Suriye hükümetiyle de görüşülerek bu gelen sığınmacıların geri dönüşünü sağlanması gerektiğini düşünüyoruz.
Tabii ki. Katılıyorum ona. E şimdi dün akşam söyledi ya, e, Esed'le görüşebiliriz dedi. Hatır, gördün mü dün, izledin mi?
E, görüşülmeli de zaten.
Dedi Cumhurbaşkanı, evet.
Yani e,
Artık sıkıştı. E, politikalar e, <laughs> yapmıyor.
nedense zaten Zafer Partisi sığınmacı sorununu gündeme getirdikten sonra e, hükümet kanalından ve sarı muhalefet diye adlandırıyoruz.
E sıkıştı. E, öyle, öyledir, öyledir.
Biz sarı muhalefetten de serzenişler olmaya başladı.
Öyle, öyledir, öyledir. Ee, Sayın, evet, Sayın Hocamız bu konuda Çok e, politikası, evet politikası biri çok ağır.
Ama bizim ezelden beri kanayan yaralarımızdan bir tanesiydi. Halkın bir tanesiydi değil, en önemlisiydi. Zafer Partisi'nden önce de maalesef e, hiç kimsenin dile getirmediği konu artık Türkiye'nin gündemini meşgul eden en önemli konu haline gelmiş oldu ve meşgul de etmesi gerektiğini de düşünüyoruz ayrıca.
Evet. Çok önemli. Bence de çok önemli. Evet. E, halkımız da AK Parti'nin e, sığınmacı konusundaki, Suriyeliler konusundaki ve diğer vatandaşlar konusundaki politikasını zaten kimse beğenmiyor ve onaylamıyor. Ben eminim ki seksen bir milyon nüfusun seksen bir milyonu da bugün referandum yapsak e, istemeyecektir.
Evet.
Burada bunu, bunu, bunu biliyoruz.
Muhakkak ki.
O politikanın doğru olmadığını biliyoruz. Ama tekrar altını çiziyoruz. İnsanlık olarak Suriyeli veya diğer vatandaşlarla insani olarak hiçbir kavgamız, hiçbir sorunumuz yok. Her zaman e, insan olarak onları sevip başımızın üstünde taş yeri vardır.
Kesinlikle biz
Misafir olarak her zaman e, kapımız herkese açık ama AK Parti'nin e, politikaları, e, sığınmacılarla ilgili olan politikalarını beğenmiyoruz.
güvenlik konusunda da yine çok önemli açıklarımız var.
Sıkıntıları var tabii ki.
Mesela şu an e, Zafer Partisi olarak yakından takip ettiğimiz konulardan bir tanesi e, Samet Gül e, adlı bir öğrencimizin Suriyeli tarafından öldürüldüğü.
Evet.
Okullarımızda e, daha nice nice olaylar var. E, bunların birçoğunu artık e, gündeme dahi taşımaktan Türk milletinin ben yorulduğunu, Türk milletinin bu tip konulardan dolayı derin üzüntüler içerisinde olduğunu biliyorum.
Evet, üzülüyoruz, üzülüyoruz. Evet. Dediğin gibi e, evet.
Ben bile dilim e, anlatmaya varmayacak derecede e, notlar aldım ama e, maalesef e, söylediğim gibi bu Suriyelilerin e, yaşatmış olduğu güvenlik sıkıntılarından dolayı da e, vatandaşımız büyük problemler çekiyor.
E, bu konuda evet e, AK Parti'nin, e, hükümetin e, yaptığı politikaları beğenmiyoruz ve doğru bulmuyoruz. Burada haklıyız ama e, asayiş konusu olsun, emniyet güçlerimiz olsun, onlar canını dişine katarak çok e, iyi çalıştıklarını görüyoruz.
Yeri gelmişken e, onu da söyleyeyim.
Onları takip ediyoruz.
E, doğum oranları fazla dediniz.
Evet.
E, C H P'li Alpay Antmen'in e, de e, bir haberde e, yer aldığı bir bildirisinde on üç yaşındaki kız çocuğunun doğum yaptığını, Suriye yasalarına göre de bunun suç olmadığı için e, beraat verildiği gibi birçok haberler de var. Maalesef doğum oranları da söylediğiniz şekilde.
Şimdi ben e, seksen sekizde, seksen dokuzda Diyarbakır'da askerdim. E, özel bir birlik kuruldu. Orada görevliydim. E, Saddam Peşmerge Kürtlerine kimyasal silahla saldırıda bulundu. E, Özal Başbakandı rahmetli. E, biz on üç bin Peşmergeyi e, sınırdan alıp getirdik. Diyarbakır'a, merkeze çadırlar içerisinde baktık. Onları koruduk.
Evet.
Yani e, biz, biz, evet, biz, biz Osmanlı döneminde de bu yaşanmış.
Hala çadır kentlerimiz birçok mevcut yerlerde.
Rusya'dan da savaştan gelmişler, Balkanlardan da gelmişler.
Türkiye her zaman için bir köprü olmuş ve sığınmacılar için e, sorun yaşayan, e, ülkelerinde sorun yaşayan insanların barındıkları ve korundukları ülke olmuş. Allah'a bin şükür. Olalım, sorun yok. E, biz o durumlara düşmeyelim. Biz bakalım. Ama tabii ki haklısınız, haklıyız vatandaş olarak da. Hocamın da söyledikleri, sizlerin söyledikleriniz de doğru olan yerler var. Politikaları doğru değil. E, bu kadar e, uzun misafirlik çok ciddi sıkıntı. Bir an önce gönderilmesi lazım. Bir an önce biraz rahatlamamız lazım ki hele şu anda mazot yirmi yedi lira, otuz liralara geliyor.
Evet, maalesef.
Ne yapacağız bilmiyorum. Mazot insanın bizim vücudumuzda kan mı yaşatıyor? Ülkenin de kanı mazot, benzindir. Çünkü her şey nakliyeye bağlı. Ne yapacağız bilmiyorum. Çok zorluklar içerisinde bir seçime doğru gidiyoruz.
Sizin de e, sizin de söylemiş olduğunuz gibi Türkiye gerçekten Suriyeli ve e, farklı ülkelerden gelen sığınmacılar konusunda üzerine düşeni yapmıştır. Ama biz Zafer Partisi olarak diyoruz ki biz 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 Arap'tan fazla Arap, Filistin'den fazla Filistinli, Hamas'tan da fazla Hamasçı olmayacağız.
Siz ırkçı değilsiniz. Irkçılık yapmıyorsunuz. Anladım o. Evet.
Biz önce Türk milletini düşüneceğiz.
Aynen.
Türk milletinin çıkarları doğrultusunda ilerleyeceğiz.
Aynen. Peki.
Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi olmaya da özen göstereceğiz. İlkemiz zaten o e, muhakkak, kesinlikle.
Bence de e, o zaten e, kırmızı çizgimiz. Evet e, Sayın Furkan, e, partinize katılmak isteyen olur ise ve e, gençler nasıl üye olacak sizin partinize ve siz de e, onlara e, yani internetten olsun gerek e, sosyal medyadan olsun gerekse size gelerek nasıl katılım sağlayacaklar? Onu da bir açıklarsanız.
Tabii ki. Ee, bizim aynı zamanda Ay Yıldız diye bir yapılanmamız var. Ee, gençlik kolları olarak e, faaliyet göstermekteler. Bizden, yani genel merkezimizden bağımsız bir şekilde hareket ediyorlar. Öncelikle üniversitedeki arkadaşlarımızın hepsi Ay Yıldız temsilcilerimizle e, iletişime geçerek yine sosyal medyada üzerinden e, partimize üye olabilirler. Özellikle gençlik kollarımıza üye olabilirler. Tabii ki yine e, partimizin resmi web sayfası üzerinden zafer partisi nokta org nokta t r'den de girerek e, üyelik başvurusunda da bulunabilirler. Aynı zamanda da orada tüm il başkanlarımızın e, numaraları da mevcut. Bizleri arayabilirler, sosyal medyadan ulaşabilirler. E, herkese kapımız açık. Tüm gençleri e, ve tüm Zafer Partisi gönüllülerini de e, bekliyoruz. Ekibimize de bekliyoruz.
Herhangi bir ücret alıyor musunuz?
Yok, herhangi bir ücret söz konusu değil. E, vatanını seven, milletini seven e, ve Türkiye için çalışacak, bu millet için çalışacak, çalışmaya özen gösterecek herkesi bekliyoruz. Herhangi bir ücret e, talebimiz öyle söz konusu değil. Yeni kurulmuş bir parti olmamıza rağmen e, yani biliyorsunuz meclisten şu an değiliz.
Destek almıyorsunuz, evet.
E, herhangi bir e, destek almıyoruz ama yönetici kadrolarımızla e, gene herkese de teşekkür ederim. Var gücümüzle çalışıyoruz. Gelen katılımcılar sadece katılımcı olarak bizlere bu saflara katılsınlar. Bizler için yeterli, en büyük motivasyon o.
Çok güzel. Peki, e, toparlayacak olursak çok fazla bir e, zamanımız, süremiz kalmadı. E, son olarak söylemek istediğiniz Bir şeyler varsa onları da ilave edelim.
Çok konuştuğumuz konu oldu. Tabii konuşamadığımız da birçok konu var. Onları da inşallah ilerleyen programlarda yine e, Zafer Partisi'nin farklı politikalarından, farklı alanlardaki bahsetmek isterim. E, söylediğim gibi Türkiye'nin kanayan e, yarası maalesef ki şu an ekonomi e, ve mülteci sorunu. Zafer Partisi de dik duruşuyla her zaman bu konuda e, Türk milletine ve diğer partilere örnek olan bir parti. Çünkü Türk milletinin içinden gelenleri e, söyleyen, dile getiren tek parti olduğunu düşünüyorum. Ee, önümüzde bir seçim var. Önemli bir seçim. Türkiye'nin kaderi olabilecek bir seçim. Ben öncelikle tüm vatandaşlarımızın sandığa gitmesini ve kendi kararlarını vermesini e, çok önemsiyorum. E, herkes sandığa gitmeli. Söylemek istediklerim bunlar. Tüm Zafer Partililerine, gönüldaşlarımıza da selam olsun.
Evet. Evet efendim, e, gençlerin bir arada toplandıkları ve gençleri en çok gördüğüm parti Zafer Partisi. Bizler de basın olarak, haberciler olarak takip ediyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi gençler bence partilerini belirlemiş ve o çatı altında toparlanmaya da devam ediyor. Evet, önümüzdeki haftalarda e, farklı konu ve konuklarımla yine sizlerle birlikte olacağım. Sorularınız varsa hemen e, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sorularınızı da en kısa sürede cevaplayacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın ama önce özgür kalın.